Herkese tekrar merhaba arkadaşlar. Bugünkü destesec videomuzun konusu niyet ettiğiniz kişi son zamanlarda sizi nasıl biri olarak görüyor? Bu kendisine karşı da olabilir. Konuşanlarınız, etkileşim kuranlarınız, herhangi bir tavır alanlarınız varsa bu kişiye ya da hani genel itibariyle sizi nasıl bir kadın olarak görüyor şeklinde de dinleyebilirsiniz. Yeşil kalem ve mavi kalem olmak üzere bir tanesini de seçip e, odaklanıp seçebilirsiniz. Her ilişki tipi için uygun ve zamansız zamana niyetli yine her zaman olduğu gibi. Şimdi ben hemen mavi kalemi seçenlerle başlayacağım. Şimdi bakalım bu insan sizi son zamanlarda nasıl biri olarak görüyor, değerlendiriyor? Onun aklında nasıl yer alıyorsunuz? Sizi bayağı ayakları yere sağlam basan ve son zamanlarda daha böyle somut değerlerle ilgileniyor olabilirsiniz. Çok romantik konular, ruhani konular, işte enerjiler vesaire değil de hani daha gözle görülür, ele tutulur, somut iş, eğitim, kariyer olabilir. Ya da böyle daha hayatın gerçekçi, yani gözle gördüğünüz şeyler ya da benim için şu anda ne yapıldığı önemli, ne gördüğüm önemli, ortada ne varsa ona göre bir değerlendirme yaparım. Hani böyle çok hayali ya da işte varsayımlarla olaylara pek yaklaşmadığınız bir dönem içerisinden geçiyor olabilirsiniz bu kişiye göre. Aslında rakipleriniz olduğunu düşünüyor karşı taraf veya hayatta gerçekten bir mücadeleniz olabilir şu anda. Ya sizin bir mücadeleniz var ve hani kendinizi ya da bir durumun içinden çıkmaya çalışıyorsunuz ya da bir şeyi başarmaya çalışıyorsunuz. Veya siz gerçekten çok ayakları yere sağlam basan karakterlersiniz ve etrafınızda açıktan veya gizliden sizle rekabete giren kişiler olabilir. İş dünyasında, eğitim dünyasında belki ayağınızı kaydırmak isteyen veya gizliden gizliye size rekabet eden, yani içten içe rekabet edenler de olabilir. İlla hani hayatınızda bir gündem olması da gerekmez. Ya da gerçekten bazı başınızı ağrıtan konular vardır. Belki bunlarla ilgileniyorsunuzdur. Yani artık durumunuza göre alabilirsiniz. Sonuçta kolektif bir açılım ya da sizin bir mücadeleniz var. Çok somutsunuz, çok gerçekçisiniz ve ben hani sadece şu anda elde etmek istediğim ya da kendimi getirmek istediğim konularla ilgileniyorum. Onlara dair bir savaşım var. Özellikle sınava hazırlanıyorsanız ya da kariyerinizde ilerlemek istiyorsanız birilerini elemek için de uğraşıyor olabilirsiniz. Yani ister istemez bir sınav kazanmak gibi, dediğim gibi ünvan atlamak gibi rakipleriniz olabilir doğal olarak ve e, burada mücadele içinde olduğunuz bir durum da tabii ki söz konusu olabilir. Sizin çok fazla şu arama ne istediğini bilen, yani ben nasıl mutlu olacağımı çok iyi bilen bir insanım. Şunlar şunlar beni mutlu eder, bunlar beni mutlu etmez deyip çok net bir karakter. Yani şu an çok böyle aslında tam böyle eril enerjilerin sevdiği bir e, kadın karakterinde görüyorsunuz. Yani ne istediğini bilen, e, böyle duygusal devinimleri olmayan, ruh halleri değişmeyen, e, tripli olmayan, hani böyle çok net, Gözünde belki böyle canlandırıyor veya gerçekten sizinle ilgili bir bilgi sahibi ise böyle bir tavırda olduğunuzu ona karşı düşünüyor olabilir. Çok keskin, yani evetse evet, hayırsa hayır, mutluysam mutluyum, değilsem değilim. Ben bundan hoşlandım ya da bundan hoşlanmadım. Hani çok net kendinizi de böyle ifade edebildiğinizi, hiç böyle bir karmaşaya girmediğinizi düşünüyor bu kişi. E, bu insanla bir etkileşiminiz varsa ona da böyle bir tavır yansıtıyor olabilirsiniz. Yani hani seninle olan şu konuşmamızdan ya da şu paylaşımımızdan işte keyif aldım ya da almadım. Hani çok net olabilirsiniz böyle. Hiç şüpheye düşmüyor, karamsarlığa ya da kararsızlığa düşmüyor olabilirsiniz. E, bu insanla alakalı çok net bir tavır da belki sergiliyor olabilirsiniz. Olumlu veya olumsuz fark etmez buradaki durum. Ama bu netliğiniz ve bu somut, çok net, stabil, öngörülebilir oluşunuz aslında bu kişinin hoşuna gidiyor da diyebilirim bir noktada. Bakın şu anda e, tam olarak hayatınızda bir değişimin olduğu aşama değil ama siz hayatınızın değişimi olacağı aşamaya hazırlık noktasında veya bir geçiş noktasındasınız. İşte bu sınav kazanmaksa, kariyerde atlamaksa, hayatta bir de bir sıkıntınız var, bu sıkıntıyı aşma noktası. Yani şu anda onunla savaştığınız ya da o dönemin içindesiniz. Bundan bir sonraki dönemde de işte o işin sonuçlandığı döneme gireceksiniz sanki bu kişiye göre. Belki de bir başkası için de bakın bir savaş, mücadele veriyor olabilirsiniz. Burada bir rehberlik kartı gelmiş. Yani etrafınızdaki birilerini destekleyenleriniz de olabilir. Yol gösterenleriniz, bir başkasını sevdiğiniz bir kişinin e, bir hedefi için belki ona bir destek de veriyor olabilirsiniz. Onun bir mücadelesinde onun yanında da oluyor. Ona yol gösteriyor da olabilirsiniz bu arada. Evet, hayatınızdaki bazı konuları ertelemişsiniz. Ben şu an sadece beni mutlu eden ya da benim hedefim olan, yani ben şu anda görmek istediğim şeyi görüyorum. Odaklanmak istediğim şeye odaklanıyorum. Çok fazla sağa sola yan yollara sapmayan bir haliniz var. E, değişken bir ruh haliniz yok. Duygusal çalkantılarınız yok. Böyle bir karakter olarak görüyor şu anda karşı taraf sizi. Bazı konularda kendinizi tamamen akışa bırakmıyorsunuz ama böyle akışa direndiğiniz için değil. Yani şu konular şu an benim hayatımda aktif olacak. Bunlar şu an donduruyorum. Şu işim halledene kadar deyip ona göre bir yol e, iler, yolda ilerlediğinizi düşünüyor şu anda bu insan sizin diyebilirim. Peki bakalım kendisine karşı nasıl görüyor? Biraz da o şekilde e, yorumlamaya çalışalım. Ona karşı da aslında böyle canlısınız, girişkensiniz, istediğinizde bir şeye bir adım atabiliyor olabilirsiniz, istediğiniz bir şey söylüyor, talep edebiliyor olabilirsiniz ki burada biraz böyle bir enerji var yani. Bunu seviyorum, bunu sevmiyorum, bundan hoşlandım, bundan hoşlanmadım veya senle şu, ben şunu paylaşmayı seviyorum, şunu paylaşmayı sevmiyorum. O zaman paylaşmayı sevdiğim şeyi seninle yaparım. Yani böyle atıyorum sadece mesajlaşmayı seviyorsunuzdur, görüşmeyi bu kişiyle sevmiyorsunuzdur veya e, bazı şeyleri yapmayı seviyorsunuzdur, bazı şeylerden keyif almıyorsunuzdur bu kişiyle alakalı veya uyumunuz yoktur.
Hani neyi seviyorsunuz, neyi beğeniyorsanız onun üzerine gidebilen, şu an cesur ve isterseniz aktif olabilen, belki bazılarınız aktif de oluyor olabilir bu kişiye karşı. Ya da isteseniz aktif olabilecek bir enerjide görüyor karşı taraf sizi. Hmm, evet, şöyle diyor bana karşı bu insan. Yani bakıyor, görüyor, beni iyi analiz edebiliyor veya kendisinin çok ne istediğini ya da onun neyi mutlu edip etmediğini çok iyi farkında ya da keşfetmiş. O yüzden diyor hani böyle bakıyor ki böyle hevesini kaçtı veya hani yok ya ben bundan çok tatmin olmayacağım gibi gözüküyor ya da bundan ben çok keyif almam ya da bu işin sonu bana birazcık hani şey zararlı olur. Hani hevesim kaçar ya da böyle hevesim kaçırabilir veya tam beni tatmin etmeyebilir. Beklediğim gibi olmayabilir dediğiniz konularda eylemlerinizi küçültüyorsunuz bu kişiye göre. Ama gene aktifsiniz. Yani çok aşırı azize modunda, çok kapalı, çok ketum değilsiniz yani. Ama o konuların üstüne çok gitmiyorsunuz. O konularda çok eylemsel olmuyorsunuz. Çok aktif olmuyorsunuz. Ha bakıyorsunuz, görüyorsunuz ki bu konu beni mutlu eder veya buradan güzel bir enerji çıkar veya burada güzel bir paylaşım, uyum yakalayabiliriz. Ben bunlarda o zaman aktif olabilirim. Onlarda daha aktif bir can, aktif ve canlı olduğunuzu, diğer konularda biraz daha aktifliğinizi düşürdüğünüzü ama gene pasif değilsiniz. Bakın hep değnek kartları gelmiş. Yani sizi kendisine karşı çok pasif bir enerjide görmüyor. E, aranızda etkileşim kuranlarınız varsa canlısınız, ataksınız. Hani hiç iletişim, etkileşim yoksa bile isteseniz aktif olabilecek bir özgüvendesiniz. Böyle pasifize bir karakter değilsiniz şu anda bu kişi için. Kesinlikle böyle söyleyebiliriz. Biraz da sizin neyi mutlu edip neyi mutlu etmediğini önemseyen bir dönemden geçiyorsunuz diyebilirim. Yani bunlar sizin için şu ara önemli. Evet, yani çok soğuk değilsiniz bence bu kişiye karşı. Ya da böyle ikili ilişkilerde hani soğuk nevale diye adlandırdığımız bir modda görmüyor bu insan sizi. Hatta dediğim gibi o anda bir isteğiniz, hevesiniz, sizin enerjinizi yükselten bir şey olduğunda çok iyi bunu karşı tarafa da geçirebiliyor olabilirsiniz. Bir mesajda, bir adımda, bir etkileşimde. Ama sizin de bir enerjiniz, orada bir hevesiniz, ilginiz, alakanız yoksa bunu da geçirebiliyor olabilirsiniz. Yani şu ara diyor benim üzerimde ya da beni yönetme ya da bizim, benimle arasındaki konuları yönetme konusunda ben bu kişiyi gayet başarılı ve yaratıcı buluyorum diyor bu kişi sizinle alakalı. Son birkaç kart alıp bu desteği sonlandıracağım. Zaten gayet net cevaplar verdi karşı taraf. Son zamanlarda sizi bayağı özgüvenli, ne istediğini bilen, kendinin çok farkında. Ama burada bakın şişirilmiş bir ego yok. Yani ben her şeyi yaparım modunda görmüyorsunuz kendinizi. Çok iyi farkındasınız. Neyi severim, neyi sevmem, ne yapabilirim, ne yapamam, yeteneklerim neler ya da ben hangi alanlara yönelmeliyim. İşte aşk olsun, eğitim olsun, kariyer olsun. Ben ne üzerinde şu anda meşgul olmalıyım ve onlarla meşgulsünüz. Bu anlamları çok bilinçlisiniz bu kişiye göre. Çünkü bilge bir tarafınız da var. Yani hani böyle hangi insanlar bana zarar verir, kimler bana zarar vermez.
Ben hangi arkadaşlık veya aşk ilişkileri içerisinde olmalıyım? Bu konularda da bir bilinç seviyesinde olduğunuzu kesinlikle düşünüyor bu insan sizin ve şu ara enerjinizin de pozitif olduğunu düşünüyor kesinlikle diyebilirim. Hatta bir, bazılarınız şanslı bir dönemden de geçiyor olabilir. Hayatınızda şu anda böyle biraz daha e, evrenin sizi desteklediği, hani bazen böyle çok sakin dönemlerden geçebiliriz. Bazen de hayat bize şu dönemde evet biraz daha sahneye çıkabilirsin. Daha böyle aktif olduğumuz dönemler olur. Belki sizi biraz böyle bir dönemde görüyor olabilir veya çok yakında böyle bir döneme gireceğinizi de e, düşünüyor olabilir bu kişi. Ama kesinlikle ruh halinizi iyi görüyor. Enerjinizi yerinde görüyor. E, ve şu anda yeteneklerinizi veya kendi potansiyelinizi çok iyi kullandığınız bir dönemde olduğunuzu düşünüyor bu insan diyebilirim. Kendisine göre böyle bir bakış açısı var. Mavi deste için söyleyeceklerim bu şekildeydi arkadaşlar. Bir sonraki açılımlarda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın. Yeşil kalemi seçenler tekrar hoş geldiniz. Şimdi bakalım burada niyet ettiğiniz kişi sizi son zamanlarda nasıl biri olarak görüyor. Burada oldukça dengeli bir birey olabilirsiniz. Yani siz böyle hani zaman zaman aktif olmanız, daha sizin cesur, daha atılgan olmanız gereken bir zamanda bunu yapıyor olabilirsiniz. Ama hani o duruma, o şarta, o yere göre daha sakin kalmanızı da o kadar ön planda olmamanız veya eylemde olmamanız gereken bir zamanda da bunu da yapabiliyor olabilirsiniz. Bu anlamda sizin ne çok pasif bir karakter, yani çok pasif, çok sakin, hiç böyle eylemde bulunmuyor gibi de görmüyor sizi veya sürekli eylemli, çok atak, fazla cesur, hani hep benim üzerime geliyor veya işte fazla eylemde diyebileceği bir karakter de değilsiniz açıkçası bu kişi için. Ve sizin bu yönünüzü seviyor olabilir. Yani sizi en çok şu ara daha dengeli ve yerinde davranabilen, yerine göre bir enerjiye, tavra girebilen bir kişi olarak görüyor olabilir açıkçası. Ve sizin bu insanın motivasyonunu çok iyi yükseltebilen, özellikle de motivasyonu düştüğü ya da bir konuda demoralize olduğu zaman da bu kişinin hani düşen motivasyonunu kaldırabilen bir karakter olarak çok güçlü buluyor. Çünkü şöyle söylüyor sanki bu insan. Yani hani herkes birilerini motive edebilir. Bir mesajla, bir hareketle, bir görüşmeyle hani enerjisini yükseltebilir. Ama hani herkes bir kişinin motivasyonu düşükken, bir konuda hayal kırıklığına uğramışken, bir konuda gerçekten demoralize olmuşken, yani enerjisi düşmüşken düşen enerjisini kaldırmak hani zordur gibi düşünüyor bu insan ve sizin bu anlamda gerçekten güçlü olduğunuzu, belki sadece bu kişiye karşı olabilir ya da belki bu anlamda e, yetenekli bir kişi de olabilirsiniz. Artık bu durumunuza göre dinleyebilirsiniz ama bu anlamda ben onu güçlü buluyorum diyor. Benim böyle motivasyonumun düştüğü, belki kendi yapabilirliğime karşı demoralize olduğum e, durumlarda beni gerçekten çok iyi ayağa kaldırabiliyor ve yükseltebiliyor gibi düşünüyor sizinle alakalı. E, sizi böyle görüyor.
Çok güvenilir ve sağlam da bir karakteriniz var yani sizin bu arada. Özellikle duygusal konularda hani gerçekten böyle belli prensipleri, belli çerçeveleri olan kişiler seçmiş olabilir bu desteği. Hani böyle hani öngörülemez, e, nerede ne yapacağı belli olmayan biri değildir kesinlikle diyor. O yüzden rom- insana hani böyle romantik teklifler e, yaptırma isteği açığa çıkartan biri olduğunuzu düşünüyor. Yani hani hiç ilişki istemeyecek birinin bile, gerçekten bir erkeğin bile hani bir romantik ilişki yaşama isteği açığa çıkarttığınızı düşünüyor. Çünkü çok e, prensipli olabilirsiniz romantik ilişkilerde ya da gerçekten sizin belli başlı e, bakış açılarınız vardır ve e, karşınızdaki insan sizi çok iyi öngörebiliyordur. Yani evet, bu insanla hani üç ayda sizi tanıyor olsa, üç yıldır tanıyorsa hani bu insanın bir romantik ilişki içerisinde e, yapabilecekleri, kabul edebilecekleri bunlardır, kabul etmeyecekleri bunlardır ve de bu insanın en e, zararlı bana şu hareket gelebilir, şu hareket gelmez. Yani böyle tahmin edilebilir, güvenilebilir, öngörülebilir bir karakter gibi görüyor sizi duygusal konularda. Hatta belki çok zarar gelmeyecek de bir karakter de olabilirsiniz. Daha çok böyle tanımlıyor diyebilirim. Çok baskılanabilecek bir karakter değilsiniz. Zaten değnek kraliçesi gelmişti. Yani böyle aslında çok ele avuca alınabilecek, aşırı yönetilebilecek, baskılanabilecek, yönlendirilebilecek bir karakter değilsiniz. Ama siz bunu böyle insanlara sivrilik yapmak, işte asilik yapmak için, sürekli karşıt gelmek için kullanmıyor olabilirsiniz ve bu gerçekten çok etkileyici oluyor olabilir. Yani aslında bağımsız bir karakteriniz var. Çok ele avuca gelmeyecek bir karakteriniz var. Kendinize has bir bağımsızlığınız da olabilir. Yani e, düşünceleriniz, fikirleriniz biraz böyle topluma göre, durumuna göre aykırı e, da oluyor olabilir bazen. Ama hani dediğim gibi siz böyle çıkıp da ortaya böyle "Aa, ben bu çok aykırı bir düşünceye sahibim, işte bu topluluğa karşıyım, bu düşünceye karşıyım" diyen de biri değilsiniz bu kişiye göre. Yani böyle karşıtlık yapan biri değilsiniz. Çok iyi uyum sağlayabiliyor olabilirsiniz ama bir taraftan da özgün bir zihniniz, özgün, orijinal bir e, zihin yapınız ve gerçekten de aslında baskılanmayacak da bir enerjiniz söz konusu olabilir. Evet, bu insan sizin gerçekten çok kendinize göre aslında davranan biri olduğunuzu düşünüyor. Yani siz böyle topluma göre, ona göre, buna göre davranan biri değilsiniz ama bu uyumsuzsunuz anlamında değil. Yani herkes bir şey yaparken siz başka bir şey yapıyorsunuz, uçuk kaçıksınız anlamında değil kesinlikle. Ama hani kendine göre bir içgörüsü, bir düşünce tarzı, bir yapısı olan ve e, onunla, o haliyle de kendi o haliyle de mutlu olan ve bununla uyumlu olan ve ona göre davranan bir kişisiniz. Burada sizi çok iyi tanımak önemli. Yani bu insan sizi tanıdığında evet gerçekten de bu insan kendine göre hareket ediyor ama hani bunun da bir şeyi var, bir sınırı var. Yani bu kişi tanıdığında, yani bu kadını tanıdığında onun zaten ne, ne yapıp ne yapmayacağını bilirsin. Yani burada bir güvensizlik de veren ya da çok böyle öngörülemez, tehlikeli bir enerji de veren Bir tarafınız olmadığını düşünüyor bu insan sizin diyebilirim. Neşeli bir karaktersiniz aslında. Sürekli eğlenmeyi, sürekli eğlenen bir karakter olmayabilirsiniz ama burada tabii ki e, aktif, neşeli, eğlenceli, dışa dönük bir karakter olabileceği gibi hani sürekli sürekli böyle olmayan ama neşeli ve canlı, samimi, sempatik bir karakteriniz de olabilir. Kesinlikle özgüvenli ve girişkensiniz ama hani bakın gene araba ve ermiş e, durumu geldi. Yani bence e, özgüvenli olmanız gereken ya da dışa dönük olmanız, aktif olmanız gereken, kendinizi ifade etmeniz gereken yerde dışa dönük bir karaktersiniz. Ama kendinize dönmeniz gereken, daha o ortamda belki geri planda olmanız gereken ve çok da ön planda olmanız gerektirmeyecek bir durumdaysanız da hani böyle kendi halinizde de olabilen birisiniz. Yani illa da kendimi ön plana çıkartayım diyen biri de değilsiniz açıkçası ve bu özelliğiniz de bence bu insan sizi çok seviyor ve beğeniyor olabilir aynı zamanda. Peki son zamanlarda bakalım kendisine karşı nasıl görüyor? Bir de biraz da böyle yorumlamaya çalışalım. Kendisine karşı çok sağlamcı, ağır, ihtiyatlı yaklaşıyor olabilir. Hatta yaklaşmıyor olabilirsiniz. Yani bazılarınız e, uzaktan bu kişiyi gözlemliyor ve çok adım atmıyor olabilir. Yani böyle hani bir anlık hevesle, motivasyonla, dürtüyle pek hamleler pek yapmıyor gibi gözüküyorsunuz bu kişi. Daha ihtiyatlı, daha ağırdan alan bir haliniz var. Adım atıyorsanız da sabırlı, yavaş adımlar atıyorsunuzdur veya hani böyle önünü görerek bir takım adımlar atıyorsunuzdur veya adım atmıyor da olabilir bazılarınız gerçekten de. Evet, bu kişiye karşı daha e, geri planda ve sakinsiniz. Zaten bu insan size öyle anlatmıştı ya, aktif olmanız gerektiği zaman aktif oluyorsunuz. Ama hani her zaman da ben aktif olacağım, her zaman ben önde olacağım, işte ben yerimde duramam diyen de bir karakter olmadığınız için şu anda bu kişiye karşı daha belli ki yani şu anki şartlar ve koşullarda belki daha sakin kalmanız gereken, daha e, önünüzü görerek hareket etmeniz gereken, daha yaş tahtaya basmamanız gereken bir pozisyonda olabilirsiniz ve öyle davranıyorsunuzdur. Yani gene aslında duruma ve yerine göre gereğince davrandığınızı bu insan sizin düşünüyor diyebilirim. Ama kendisine karşı daha çok böyle Pentacles'la, yani toprak elementi geldiği için daha sanki sakinsiniz, ihtiyatlısınız, sabırlısınız ve e, yavaş hareket ediyorsunuz ve hareket etmiyor da olma ihtimaliniz var. Evet, bakın burada da benzer bir şey geldi. Yani şu anda ben çok önümü görmeden sana karşı herhangi bir adımda pek bulunmak istemiyorum. Ya da bazı adımlar atsanız da çok böyle ciddi adımlar veya hani önemli konularda pek adım atmıyor da atmayacak da olabilirsiniz. Hani böyle sis perdesiyle önümü görmeden işte varsayımlarla, varsayarak, öyle mi acaba diyerek, böyle mi acaba diyerek pek hareket etmediğinizi ona karşı güncelde düşünüyor diyebilirim. Ama genel itibariyle buradaki insan sizi karakteristik anlamda gerçekten beğenen ve ender de bulunan bir karakter olarak da e, görüyor olabilir.
İkinci destenin yani yeşil kaleminde aktardığı bilgiler bu şekilde oldu arkadaşlar. Bir sonraki açılımlarda sizlerle tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.